Maşallah hizmette e, çok güzel aksiyonlar alıyor. Sürekli bizimle irtibat halinde, diyalog halinde. E, tabii bugün öyle bir davranış e, sergiledi ki Ramazan Başkanım da değindi. Bu ince bir davranış, yani çalışanlardan memnuniyetini ifade etmek için kendisi plaket hazırlamış. Geçenlerde beni de aradı. Ben de gerçekten duygulandım. Bugün burada daha önce de aslında biz Yeşiltepe mahallemizde iki toplantı yaptık. Şimdi muhtarım mahallede gördüğü eksiklerini bize iletsin isterseniz, bugün görürseniz. Bir de biz o notlarımızı alalım. Ana sorunlar nedir? Ne yapmamız gerekiyor? Ee, onların notlarını alalım. Bu taziye evi yapıldığında lütfen kullanın. Biz buralara taziye evi yapacağız inşallah. Yani her mahalleye bu diyelim Yeşiltepe'nin, Boztepe'nin eskide e, bir mahalleydi. Şimdi sekiz tane mahalle oldu değil mi muhtarım? sekiz tane mahallede taziye evi yapamayız. Çünkü bunun için hayırsever bulmak lazım. Hayırsever bulamadığımız takdirde bunun için uygun arsa da değil mi? Her şeyden önce uygun arsa olması gerekiyor. Belediyenin buralarda, bu mahallelerde uygun bir arsasının olması gerekiyor.